Herkese merhabalar, ben uzman fizyoterapist Enes. Bugünkü videomuzda kas iskelet sistemimiz ve omurga sağlığımızda önemli olan vücudumuzun doğal korsesiyle tanışacaksınız. Ve bu korseyi günlük yaşamda nasıl aktif hale getireceğimizi, nasıl sağlıklı bir omurga ile kas iskelet sistemine sahip olacaksınız. Evet, şu anda gördüğümüz vücudumuzdaki doğal korsemiz, derinlerde yer alan bir kasımız. Transversus abdominis dediğimiz kas. Bu kas korse veya ağırlık kemerine benzer şekilde görev görerek iç organlarımızı ve omurgamızın etrafında derin bir doğal korse oluşturmakta. Bu kas düzgün çalıştığında karın duvarını düzleştirerek, omurgaya yaklaştırarak iç organlarını sıkıştırmakta ve karın içi basıncımızın artmasıyla egzersiz ve günlük yaşamda daha fazla güç üreterek kas iskelet sistemi rahatsızlıkları yaşamamızı engellemekte ve bel omurlarımıza binen aşırı yükü de azaltmakta. Zaten bu kasın ana fonksiyonlardan biri de bu. Kolları ve bacakları içeren hareketlerimiz sırasında kasılarak daha fazla kollara ve bacaklara güç aktarımı sağlama ve omurgamızı daha kararlı hale getirerek onu yaralanmalardan korumaktır. Bu core bölgesi dediğimiz, özellikle bu korselemede görevli olan transversus abdominis dediğimiz kası ne kadar aktive edersek bu core bölgesinden o kadar daha fazla güç üretebilmekte ve bu ürettiğimiz güçleri kollarımıza ve bacaklarımıza daha rahat aktarabilmekteyiz. Öteki türlü bu bölgede güç üretiminin zayıf olduğu durumlarda egzersiz yaparken olabilir ya da herhangi bir yerden bir kalem almaya çalışırken bile bu korselemeye bağlı güç üretemediğimizden dolayı eklemlere, kas iskelet sistemine, omurgaya yük binmekte. Peki bu korselemede görevli olan transversus rectus abdominis dediğimiz bu korse kasımız zayıfsa ne olmakta? Şimdi burada karın duvarımızı destekleyen korsemiz yok demek. Burada kas iskelet sistemimiz ve omurga duvarımız korumasız halde ve aşırı yükler altında, baskı altında kalmakta. Böylece karnımızın içe doğru, omurgaya doğru yaklaşmasını sağlayan bu kas, bu korse aktive olmadığından dolayı bu egzersizi yaparken karnımızın öne doğru aktive ilerlemesi daha fazla olmakta ve kol ve bacak hareketlerimiz sırasında karın içi basıncımızı artıramadığımızdan kas iskelet sistemimize yeteri kadar güç üretemediğimizden kas iskelet sistemimize ve omurgamıza aşırı yük binmesi demek. Bu kas, bu korseleme zayıf olduğunda. Ve bu da sakatlanmaları, özellikle omurgamızdaki yapıların hasarlanması, klinikte en çok gördüğümüz bel ağrısı ve siyatik gibi rahatsızlıkların temelini oluşturabilmekte. Çoğu insan pilates olsun, yoga olsun ve diğer salonlarda yaptığı egzersizler olsun, mat düzeyindeki egzersizlerde olsun bu kası doğru aktive edememekte. Bunun yerine bu kası, bu korselemeyi yapmaktan ziyade ön karın kaslarını daha çok aktive ederek vücudumuzun doğal korsesi aktive olamamakta. Sağlıklı bir kas iskelet sistemi ve omurgamız için bu korselemeyi muhakkak öğrenmeliyiz. Bu korseleme yönteminin nasıl olduğunu görelim.
İlk başta sırt üstü uzanma pozisyonunda ellerimizi leğen kemiğimize yerleştiriyoruz. Burada leğen kemiğimize yer alan kemik çıkıntıları elimizle hafifçe bastırıp buluyoruz. En yukarıda elimize gelen kemiksi noktalar bura. Bu noktadan yaklaşık 2,5 santim çapraz aşağı içe doğru elinizi yerleştirdiğimizde aşırı kilolu değilseniz egzersizi yaparken, bu korselemeyi yaparken kasınızın kasıldığını hissedeceksiniz. Artık kasımızı bulduk. Şimdi bu korsemizin, bu kasın nasıl çalıştırdığını genellikle ben iki şekilde göstermekteyim. Birinci şekil, sanki birisi göbeğinizi sıkı bir yumruk atıyormuş gibi hissedip o anda göbek deliğinizi iyice omurganıza doğru yaklaştırarak sıkmanızı istiyorum. Ve bu pozisyonda 6 ile 10 saniye tutmanızı istiyorum bu kası çalıştırmanız için. Diğer ikinci yöntemimiz karnınızı küçültün. Burada karnınızı olabildiğince küçültmek için göbek deliğinizi sırtınıza doğru geri çekin. Küçültebildiğiniz kadar küçültmeye çalışın. Sanki burada ben görsel imgeleme olarak hastalarıma, bireylere şunu tavsiye etmekteyim. Sanki dar bir pantolona girmeye çalışıyor gibi iyice göbeğinizi omurgaya doğru çekmenizi istiyorum. Ve burada da yine 6-10 saniye tutarak kası çalıştırmalısınız. Bu gösterdiğim iki yöntemden birini hangisi size daha basit geliyorsa egzersiz olarak yapmanızı tavsiye ediyorum. Bunu artık günlük yaşantınızın bir parçası haline getirmeniz lazım. Oturma pozisyonunda, ayakta, mutfakta dururken, ofiste çalışırken her pozisyonda bu kası aktive edip o korselemeyi tetiklemeniz, korselemeyi, biofeedback'ini devamlı vermeniz lazım ki alışkanlığı halinize gelmesi lazım. Özellikle egzersiz olsun, günlük yaşamdaki aktivitelerimizde olsun bu korseleme, bu kası kullanarak iş yapmayı öğrenmemiz lazım. Bu bizim için niye önemli? Şimdi hastaların hikayelerine baktığımızda gerek omuz yırtıkları olsun, gerek bel fıtığı, siyatik ya da bel rahatsızlığı, kas iskelet rahatsızlığı yaşayan bireylerde eğer akut değilse, eğer herhangi bir yaralanmaya bağlı değilse, uzun dönemde gelişmiş bir rahatsızlıksa bu, baktığımızda korse mekanizmasının düzgün çalışmadığını görüyoruz. Kişinin hikayesine baktığımızda omuz yırtığıyla geldi, omuz yırtığı şikayetiyle geldiğimizde arabada ön koltuktayken diyor, arkadan çantamı almak için diyor uzandığımda çantayı tutup çekmeye çalıştığımda omzuma ağrı girdi diyor. Yine bel ağrısı şikayeti olan bireylere baktığımızda diyor hocam diyor kalem düştü diyor, kalemi almak için eğildiğimde diyor tekrar doğrulamadım, kilitlendim kaldım diyor. Burada temel sıkıntı şu: bu korseleme mekanizması çalışmadığından dolayı güç üretemiyor ve birey bir aktivite yaparken son noktada artık o tutma eyleminde ya da işte bir şey çekme eyleminde olabilir, bir şey ya da bir yere uzanma eyleminde son noktada o kasları çok görüyor. Ana merkezden güç üretemiyor ve diğer bölgeler, o kaslar yaralanmaya açık hale geliyor. Yeteri kadar güç üretemediği için o yükü kaldı ya da o zorlamayı kaldıramayıp klinikte bize yaralanma şeklinde dönebiliyor. Bundan dolayı bu korseleme tekniğini güzelce pratik yapıp günlük yaşantınıza monte etmeniz lazım.
Evet, vücudumuzun doğal korsesi bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın.